Ambalajlarına bakacak olursak hepsi orijinal, tanınmış, bilinen ve güvenilir markalar. Ama o ambalajların içi deyim yerindeyse zehirli. Fiyatlar artınca fahiş kazançlarını katlamak için harekete geçen sahtekarlar merdiven altı deterjan üretimine hız verdi. Hepsini de bilinmiş ambalajlarla paketleyip internet üzerinden piyasaya sürdü. Dahası fırsat indirimi kisvesiyle düşük fiyattan satışa çıkarıp vurgun yaptı. Ele geçirilen sahte temizlik malzemesinin miktarı tam otuz sekiz ton. Tüketici olarak sahtecilerin tuzağına düşmemek ve sağlığınızdan olmamak için yapacağınız ilk şey alışveriş öncesi ürün fiyat dengesini iyice kontrol etmek.
Fiyatlar arttı, sahtekarların mesaisi de özellikle temizlik malzemesinde sahte deterjan üretip piyasaya süren şebekenin ipliği pazara çıktı.
İnsan sağlığıyla oynamak iyi bir şey değil. Yani insanların önce insan olması gerekiyor.
Adres İstanbul Esenler'de. Polis merdiven altı üretilip internet siteleri üzerinden sahte deterjan satıldığını belirledi. Teknik ve fiziki takip sonundaysa sahte deterjan deposuna operasyon düzenlendi. Baskında tanınmış markaların paketlerine doldurulmuş toplam otuz sekiz ton sahte ürüne el koyuldu. Bir kişi gözaltına alındı.
Kaşındırıyor, uyuz gibi şey yapıyor. İnsanların üzerinde leke bırakıyor, sivilceleniyor falan.
Piyasa fiyatının çok altında satılan sahte deterjanların zararları say say bitmiyor.
Mesela kokusunu aldığında solunum yollarında alerjik reaksiyonlar, astım krizlerini başlatmalar, gözlerde yaşarmalar, burunda yanmalar, boğazda yanmalar ve öksürükler tarzında şikayetler verebilir. Bayağı yanık gibi lezyonlar gelişebilir. Ya da elde kaşınmalar, kurumalar, yanmalar, su kabarcıkları tarzındaki görseller. Sadece elde değil, bazen göz kapaklarında da yapar, yüzde de yapar.
Mağdur olmamak için fiyat ve alışveriş yapılan adres önemli bir konu daha var.
Açtıktan sonra koku çok önemli. Ortamı boğan bir koku e, yayarlar kimyasal çok fazla olduğu zaman. Normalde granül dokusunda olması lazım ama eğer böyle un gibi ise, çok böyle ufalanmış bir e, dokuya sahipse şüpheli bakmalıyız.